Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün kısa bir gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. Bitcoin geçen günkü, ki biz o gün de canlı yayındaydık, on beş bin beş yüz dolardan sonra bugün itibariyle gün içerisinde tekrar on beş bin sekiz yüz dolar baremine kadar gerilemiş durumda. Tabii biz bu yayını yaparken oradan bir destek buldu kendisine, yukarı yönlü bir hareket yaptı ama gün içerisindeki en düşük değeri budur diyebiliriz. Peki bu düşüş devam edebilecek mi? F T X tarafındaki bu skandaldaki son gelişmeler neler? Biraz ona bakacağız. Fiyatlanmaya bakacağız. Şöyle kısa bir gündem değerlendirmesi yapacağız. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun, evet. Piyasada bir garip bir hava var. Yani normal şartlarda yuvarlanıp gitmesi gereken Bitcoin'i her düşüşte C Z bir noktadan ipten alıyor gibi bir durum var. Bu ne kadar sürdürülebilir? Bu F T X hack'inin, F T X hack'i gerçi daha o haberi vermedik. F T X vurgununun diyeyim, F T X batağının diyeyim, yan artçı etkileri ne kadar sürecek? Bunlara göre pozisyonumuzu alacağız, konuşacağız burada. Şöyle birazcık haberlere bakalım. Zaten en büyük gündem bu. Bununla alakalı son güncellemeleri yapacağız. Sonra da bir Bitcoin fiyatına bakalım.
Evet. Hazır F T X demişken tabii her şey F T X'in etrafında şekilleniyor şu an. Bütün haber akışının bir tarafında tabii ki F T X var.
Hı hı.
Elon Musk topa girdi. Enteresan bir şekilde topa girdi. Şimdi, e, bu Elon Musk'ın Twitter'ı alma sürecinde Elon Musk bazı çevrelerden bazı fon yardımları almıştı. Şimdi Sam de burada üç milyar dolarlık bir yardımda bulunmak istiyor. Yani üç milyar dolarlık bir paydaş olmak istiyor. Ve diyor ben diyor, e, Elon Musk'ın ağzından söylüyorum, Sam'le diyor yarım saat konuştum. Ve ne kadar diyor gerizekalı bir insan olduğunu diyor yarım saat içerisinde ben diyor çok net bir şekilde anladım. E, çünkü diyor konuşmalardan anladığım kadarıyla diyor sermayesi yoktu diyor ve diyor boş yapıyordu diyor. O yüzden diyor yarım saat içerisinde diyor ben onunla alakalı diyor net bir şekilde diyor kararımı verdim. E, böyle bir durum var. Yani Elon Musk Sam'e <laughs> bildiğin yarım saatte anladım diyor ben ne bok olduğunu.
Ya bir de şey diyorlar, Elon Musk işte ne F T X'i satın alsın falan ya. <laughs> Twitter'a kırk dört milyon dolar vermek için kırk dört takla attı Elon Musk. Oradan borç aldı, buradan borç aldı. Bir de böyle milyarlarca dolar verip de F T X alacak falan hiç zannetmiyorum yani. Adam Elon Musk yani sıfırdan bir borsa açıp benim borsamı kaydolun dese F T X'in user base'i kadar <laughs> kullanıcıyı çok daha hızlı toplayabilecek çapta biri. Kesinlikle satın alacağını falan düşünmüyorum. Ben F- ya bu saatten sonra kimsenin F T X'in o batağına bulaşacağını hiç zannetmiyorum ben yani. Öyle kurtarma operasyonları falan yalan. Böyle yuvarlanıp gidecek F T X. Yapacak bir şey yok ona. Ama bu arada tabii ki o zaman bu F T X ile ilgili haberlerin bir devamını verelim. Biz burada aslında yayında değilken ne oldu? F T X'in hacklendiği ile ilgili bir haber çıktı. Yani F T X'in fonlarında çok ciddi bir transferler oldu. Hack haberleri geldi.
Açık konuşayım, tabii ki inanmadık. Yani büyük ihtimalle para kaçırdıklarını düşünüyorum ben de, pek çok kişi de. Bu, bununla alakalı işte bazı U S D T cüzdanları donduruldu. Binance F T T ile alakalı, Binance değil diğer borsalarda F T T'nin işlem çiftlerini delist edip para yatırma çekmeleri de durdurdu. Yani havadan token basıp satıp bir şeyler yapabilirler diye bir korku da vardı. Yani piyasanın ne kadar <laughs> pisliği varsa hepsini yapacak gibi duruyordu bu F T X. O yüzden şimdi önlem almaya çalışıyorlar. Yani C Z bir açıklama yaptı dün. Hatta bugün mü işte şey diyor. Biz diyor bir fon kuracağız. Bundan sonra böyle likidite krizi çekenlere destek olmak için endüstri paydaşlarıyla fon kuracağız. Bence dünyanın en saçma şeyi. Yani hiç mantıklı değil. Ben burada Türkiye ile alakalı söylüyordum. Aynı şeyi kalkıp kripto dünyasında yapıyorlar yani. Türkiye'de batık şirketi yüzdürmek, zombi şirket ne kadar zararlıysa ekonomiye, kriptoda da batmış kripto parayı, batmış borsayı yüzdürmek o kadar zararlı. Bugün patlamasa yani o yarın öbür gün onun düzelme ihtimali olacağını hiç zannetmiyorum. Yani kripto ekosistemi bence kocaman bir Türkiye eko- ekonomisi haline geldi son hareketlerde gibi geliyor bana. Ne diyorsun abi?
Ya vallahi şimdi oradaki fonun işte ne amaçla toplanacağıyla alakalı. Sadece kullanıcıların mağduriyeti giderilecek. Ondan sonra o borsa işte gene batmaya devam eder.
Yok ya, onların amaç şey, atıyorum benim kripto param var, nakit sıkıntım var, ben onları satmayayım da işte bunlar bana para versin, likidite krizimi çözsün.
Ona çok bir şey diyemem de yani şeye... Aa,
Yani,
ya bu, bu şekilde tabii ki saçmalık ama şunu söylemek lazım. Yani F T X borsasının yapmadığı saçmalık kalmadı. Hakikaten geçen onunla alakalı bir tweet attım. Ne kadar bir laf var ya arka sokaklarda, adam tam bir pislik çıktı Rıza Baba diye. Ya Tether'ın pegini bozmaya çalıştı. Kalktı şimdi yok diyor cüzdanlarım hacklendi. Ya şu saatten sonra doğru bile olsa şu senin cüzdanın hacklendiğine kim inanır? Mümkün değil. Ya zaten batak durumda olan bir borsasın. Para kaçırmaya çalışıyorsun diye. Tabii ki ilk insanların aklına bu gelecek. Tek ak- insanların aklına bu gelecek. Ben de inanmam. Kimse de inanmaz şu saatten sonra senin cüzdanının hacklendiğine. Yani e, bu parayı sağlayabileceklerini ben de düşünmüyorum. Zaten iş, işleyiş çok saçma bir şekilde işliyor. Yok Amerikalıların parasını vereceğiz. Diğerlerini işte başının çaresine baksın bilmem ne falan filan. Yani hakikaten çok kötü bir e, deneyimi kripto para ekosistemine e, F T X borsası olarak yaşattılar. Ve şu saatten sonra dediğim gibi kurtulmaları bu bataklıktan pek mümkün değil. Ama işte bu bataklığın içerisinde kimler battı çok şey yapamıyoruz şu anda. Yani bir dışarıdan bakış yapamıyoruz.
yani diğer borsalarla ilgili şu anda çok büyük bir F U D dalgası var. Yani şimdi bilmiyorum isim vermek ne kadar doğru.
Evet.
Yani bir tanesi borsa mesela şeye geldi. Kullanıcı para yatırma çekmelerini bir haftalığına kapattı. Teknik bakım yapıyoruz falan dedi. Şimdi açacak mı açmayacak mı mesela bir soru. Daha büyük borsalarda F T X'e para gönderip çekmeyle alakalı bazı şeyler olduğu gözüküyor. F T X'te paralarının battığı belli. O borsaların durumu ne olacak? Şimdi burada hani tabii ki isim verip de böyle biz de o F U D dalgasına katkıda bulunmak istemeyiz ama pek çok borsa ile ilgili bazı sıkıntılı haberler de dolaşıyor. Bunun kesinlikle artçıları olacak. Yani
Şey kolay. Yani şöyle kolay. Bu adı geçen borsalar Binance'ın yaptığı gibi açıklayacaklar. Yani burada şeffaf bir, yani bu F T X olayı bir milat olmalı. En azından borsalar açısından bir milat olmalı. Şeffaf bir şekilde bağımsız ama. Kendi şeyleriyle falan değil. Bağımsız raporlar alacaklar, almak zorundalar. Artık burada devletler de topa girsin. Bu denetlemeyi, bu raporlamayı devletlerin ilgili birimleri yapsın. Başka türlü olmayacak. Çıkamayacağız bu krizin içinden biz.
Yani evet, C Z bu, bu arada bugün canlı yayındaydı şeyde Binance C E O'su Twitter'da bir şeyler anlattı. En azından şunu söyledi, yani satır başı olarak ne söyleyebilirim diye bakıyorum da geçen hafta attığım o tweetlerin buraya kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordum dedi. Ama bir piyasa için çok büyük hareketler değil bunlar. Yani bu beş sene sonra baktığımızda bugünlerin de ya neler olmuş geçmiş diye bakacağız dedi. Biz Vitalik'le çalışıyoruz dedi. Ha, bu da günün güncel haberlerinden bir tanesi. Bildiğiniz gibi Vitalik Buterin'den bayağıdır bu konuyla ilgili ses çıkmıyordu böyle. Vitalik'le beraber borsaların bu fonlarını şeffaf bir şekilde insanlara göstereceği bir çözüm, bir merkezsiz çözüm üzerine çalıştıklarını da duyurdu. Bu da yeni bir şey. Bu rezerv kanıtı için Vitalik'le bir sistem yaratacağız dedi. Yani güzel şeyler bunlar tabii.
E, Vitalik susuyor deniyordu.
Vitalik bir işe yarasın.
Vitalik, aynen.
<laughs> Sürekli böyle uzun uzun felsefe kasıyor Twitter'da, bir iki faziletli iş yapsın piyasaya.
A, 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 arka tarafta çalışıyor Vitalik. Aynen. Evet. Bu arada, e, enteresan bir çıkış geldi. Aslında belki de herkesin içine tercüman olduğu denebilir. Brad Sherman, A B D Kongre üyesi. Aslında kripto paralarla hep böyle mesafeli yaklaşımlarıyla biliniyor. Olumsuz çıkışlarıyla biliniyor. İşlerin diyor bu hale gelmesinde diyor siyasetin de diyor çok ciddi diyor bir payı var diyor. Çünkü diyor bu F T X borsası diyor demokratları diyor çok ciddi para yardımında bulundu.
Tabii ki.
Hatta en büyük bağışı yapan ikinci isim baktığın zaman. E, keza aynı şekilde F T X içerisinden Cumhuriyetçilere de yardım geldi. Yani burada seçim zamanı çok ciddi anlamda bir, e, F T X tarafında iki tarafa da bir para yardımı söz konusu oldu ve dedi bu iş dedi böyle olduğu için dedi siyaset dedi yeri geldiği zaman gerekli zamanda tetiği dedi çekemiyor. Çünkü bunlara dedi gebe kalıyor bu seçim kampanyası zamanında. Bunlara dedi bir sınırlama gelmeli. Yani böyle her şey yapan doğru söylüyor aslında. Yani, e, bakıldığı zaman hani bu kadar rahat bir şekilde bu yardımı yaptıktan sonra hani hakikaten bu siyasetçiler bu şirketlerle alakalı yeri geldiğinde tetiği çekebilirler mi? Zor, kolay bir şey değil.
Yani demokratların en büyük ikinci destekçisiydi yani.
Problem.
Hiç kimse bir şey diyemiyordu.
Tabii.
Milyar, yani hatta şöyle bir iddia var ki Elon Musk da bugün araştırılmasıyla alakalı bunun bir şeyler söyledi. F T X'i böyle demokratların kampanyalarına kara parayı aklamak için mi kullanıyorlardı diye bazı sorular var. Bunlarda da cevaplanmamış pek çok soru. Daha çok orada siyasi olarak da çok orada bir kavga sürecek yani bu F T X muhabbetinde.
Şey de var tabii. Elon Musk Elon Musk tabii şeyden de vuruyor. Elon Musk kendisi böyle cumhuriyetçilere daha yakın bir isim, e, bakıldığı zaman. Ama F T X'ten cumhuriyetçilere de destek çıktı. Yani hem nalına hem mıhına yaptılar. İki tarafa da birden yaptılar. Ama tabii demokratlarla daha bir şeye çıktılar. Plana çıktılar.
Hı hı.
Peki Altuğ, var mı haberimiz? Fiyatlanmalara geçelim mi?
Yani artık ufaktan bence fiyatlanmalara geçelim. Çünkü aslında bugün bu işte C Z'nin canlı yayın açıklamasına göre fiyat olumlu bir şey söyleyince aşağı gitti.
Tamam.
Olumsuz bir şey söyleyince yukarı çıktı böyle. Tamam. Yani kuramadım bile cümleyi. Beynim gitti artık piyasayı takip etmekten ama anladınız siz beni. Yani inanılmaz bir volatilite vardı bugün. An itibariyle de fiyat tekrar on altı bin altı yüz dolarlarda. Tekrar bir on yedi binleri görmüştük. Şöyle hatta bugünün böyle saatlik bakarsak eğer şu mumlarda çok değişik bir mum şekilleri oluştu açıkçası. Şu anda da bu hareketliliğin devam ettiğini söyleyebiliriz. Günün başlarında on beş bin sekiz yüz olan Bitcoin on yedi bin iki yüzlere kadar geldi. Şu anda da birazcık tekrar aşağı doğru verdi yönünü. Şahsi düşüncemi söyleyeyim. Yani teknik seviyeler tabii ki var, konuşuruz teknik seviyeleri ama temel analiz olarak bakarsak açık konuşayım, ben piyasanın bir dip daha yapacağını düşünüyorum. Yani tekrar bizim bir on beş on dört binlere doğru gitme ihtimalimizi çok yüksek görüyorum. Çünkü çok fazla kişinin paraya ihtiyacı var, kurumun ihtiyacı var, batan kripto paraların ihtiyacı var. Yani daha bunlar her bulduğu fırsatta milletin parasını satabilecek arkada bir sürü çakal çukal tayfası var. Bu piyasayı bu uzun süre buralarda tutamayacaklar gibi gözüküyor. Hani böyle Amerika'dan çok şey güzel bir veri gelir, bir şey olur, bütün piyasa yükselir, o ayrı bir şey ama şu an bu kendi gidişatımıza baktığımızda ben en azından bir yükseliş gelmesi için çok iyi bir ortam olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar F U D dalgasının arasında yükseliş kolay kolay gelmez. Yani millet parasını nasıl kaçıracağım, nasıl satacağım diye bakarken kim gelecek de yeni yatırımcı girecek de alacak da falan, bunlar oldukça açıkçası kısa vade için zor şeyler. Ha uzun vadede tekrar bu işte bu yıl geçsin, iki bin yirmi üç ile beraber yeni bir sayfa açarız büyük ihtimalle, yükselmeye başlarız. Orası ayrı ama ben kısa vadede bu ay için, Kasım ayı için şimdilik aksi bir durum olmadıkça fiyatın böyle on dört on yedi arasında gidip gelmesini bekliyorum açıkçası. Evet, evet.
Evet. Ya teknik olarak baktığımız zaman tabii şunu çok net bir şekilde söylemek lazım. Çok sert düşüş yaşayan bir Bitcoin fiyatıyla biz karşı karşıya kaldık. on beş bin beş yüz dolarlara kadar. Gönül isterdi ki, yani teknik olarak olması gereken de şuydu. on beş bin beş yüzlere değdikten sonra artık oralardan bonus alıp yukarı yönlü gitmesi. Ama fiyat, daha doğrusu grafik fiyatı mıknatıs gibi durmadan aşağıya çekiyorsa, yani on beş bin beş yüzü konuşmuşken bugün on beş bin sekiz yüz doları tekrar gördük. Demek ki, e, şu anda piyasada ciddi anlamda bir düşüş baskısı söz konusu. Zaten ha şunu söyleyeyim ben, yani, e, olacağı, şimdi şey diyenler var işte dokuz bin dolar, on, ben onları beklemiyorum. Zaten hep şunu söylüyorum. Olacağı satın almaktansa olmuşu satın almak her zaman daha mantıklıdır, daha akılcıdır. Olmuş olan şey nedir? Olmuş olan şey şudur. altmış dokuz bin dolardan on beş bin beş yüz lira. Şu anda biz bu yayını yaparken on altı bin altı yüze kadar gerilemiş bir Bitcoin fiyatı. Olmuştur. Ha sen diyorsan ki ben dokuz bin doları bekleyeceğim. Gene bekle.
Yani öyle bir beklentin varsa bekle ama eğer hiç maliyetlenmediysen, yani elinde hiç kripto varlık yoksa bana göre on altı bin dolar baremindeki bir Bitcoin uzun vadeli tutacaksan çok ucuz bir Bitcoin'dir diye düşünüyorum. E, ama tabii ki mermileri tek bir seferde bitirmemek lazım. Daha da geriye çekilirse ona göre bir nakit rezervi kendinizde bırakırsınız. Alsat yapmak isteyenler için de şunu söyleyebilirim. Bir kere Bitcoin tarafında hareketli ortalamalardan o kadar çok uzaklaştık ki, yani en yakın hareketli ortalaması on dokuz bin altı yüz seviyesinde. Sen ona düz hesap yirmi bin psikolojik sınırında koyduğun zaman yirmi binde. Yani Bitcoin tarafında bir normalleşmeden söz edebilmemiz için yirmi bin doların üzerinde bir fiyatlanmanın artık görülmesi lazım. Bunu görmeden biz bu F T X'in yaralarını sardık diyemeyiz. Ama yirmi bin dolara kadar beklemek için beklemeye gerek var mı? Yok, ben on altı bin dolardan geçen yayında da söyledim, bir miktar alım yaptım. Daha da düşerse kendimize kaynak yaratıp tekrar alım yapacağız diye söyleyebilirim. Ama şu kriz olmasaydı şunu da söyleyeyim. Bitcoin'de biz şu anda D X Y'nin de bu kadar gerilemesiyle yüz altılara kadar gerileyen bir D X Y endeksi konuşuyoruz. Dolar endeksi konuşuyoruz. Biz şu anda çok büyük ihtimalle yirmi beş otuz bin dolar baremindeydik Bitcoin tarafında. Ama e, tabii ki bu F T X olayı bütün işin içerisine turp sıktı diyebiliriz. Peki, tabii ki Perşembe günü canlı yayında çok daha detaylı konuşacağız bütün bunları. Soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Birçok yeni haber akışı da o güne kadar gelmiş olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Evet, bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Önemli bir gelişme olduğunda biz yine canlı yayınlarımızı hem buradan hem Twitter üzerinden yapmaya devam edeceğiz. Bizi Twitter'dan da o yüzden takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.